Selam bacım. Cildimi bu halden nasıl bu hale getirdiğimi anlatıyorum. Bak, filtre falan yok. Bu hale getirdim ve sana açık açık anlatacağım. Çünkü ben bu sivilceden çok çektim. 5-6 aydır sürekli sivilcelerle uğraşıyorum. Bıktım. Benim gezmediğim doktor kalmadı. Denemediğim krem kalmadı. Ama sadece bir şey bana iyi geldi. Azelaik asit. Azelaic asit içeren krem. Biz günlük olarak makyaj yapıyoruz. O yüzden makyajımızı çıkarmamız gerekiyor. Misel su kullandım. Herhangi bir tanesi olur. Bendeki buydu. Bakın bitirdim. Kullandıktan sonra yüzümü yıkamam gerekiyordu. O yüzden cildim çok kötü kabardığı ve sivilce olduğu için nazik bir temizleyici arıyordum. Bu yüzden Avène'in bu köpük formundaki temizleyicisini aldım. Yıkama jelini cildimden kolayca arındıramadığım için 2 saat böyle böyle ovalıyordum ve cildim zaten kızarık, zaten sivilceli. İyice kızarıyordu, tahriş oluyordu. Ama köpük formunda olduğu için hemen böyle 2 dakikada yıkayabiliyorum. Yıka çık. Yıka çık. Bu arada reklam falan yok ha. Kendim aldım. Evet, arada içerikler çekiyorum böyle markaların bana gönderdiği ama bunları kendim aldım. Cildimi yıkadım. İyice kuruduktan sonra kuru cildime azelaic asiti böyle böyle koydum. Dağıttım. Sonra bekledim. Birazcık emildikten sonra nemlendirici sürdüm. Nemlendirici olarak da kendi kullandıklarımı göstereyim, hiç fark etmiyor. Senin güvendiğin, sevdiğin herhangi bir nemlendirici olur. Hiçbirini almak zorunda değilsiniz bu arada. Bunlar benim sivilcelerimi geçirmedi çünkü. Benim sivilcemi azelaic asit geçirdi. Bunlar benim yoldaşlarımdı ve iyi geldiler sadece. Mesela Avène'in bu Sika kremini kullandım. Ben de Aven hani böyle reklam gibi duruyor ama <laughs> gerçekten değil. Sika kremini kullandım ve bakın ne kadar kullanmışım. Hala kullanıyorum. Çok sevdim ben bunu. Ama bunu sürekli kullanmadım. Çünkü çok yoğun bir yapısı var. O yüzden arkadaşlarım benim bir de böyle jel formunda bir nemlendiricim vardı. Hafif yapılı bir ürün olduğu için bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu böyle dönüşümlü kullanıyorum. Aslında tabii ki de güneş koruyucu kullanmanız şart. Çünkü lekeleriniz var yani. Kullanacaksınız ki sivilceleriniz daha fazla leke bırakmasın. Round Lab'in bu güneş kremi Korendi'den bulabilirsiniz. Çok güzel. Bir de Skin 1004'ün güneş kremi, bunu da Gratis'ten bulabilirsiniz. Bu çok güzel ya. Bu çok güzel bir şey. Bu renkli bir güneş kremi arkadaşlarım. Hemen bir çözüm beklememeniz gerekiyor. 2 ay, 3 ay artık ne kadar cildinize ne kadar sürede etki edecekse o kadar kullanmanız gerekiyor ki etki göresiniz. Sizin yasak olmasa şöyle bangır bangır gösteririm ama yasakmış göstermek. O yüzden kusuruma bakmayın. Önce sonrası tekrardan yapalım. Bu şekilde.